Merhaba.
Merhaba abi, buyur abi.
Nasılsın abi, iyi misin?
Sağ ol, seni sormalı abi.
Teşekkür ederim abi, ben iyiyim, bomba gibiyim.
E ben de bomba değil, ben de çürük bombayım.
Çürük bomba yani.
Söyle, emretle.
Nasıl gidiyor hayat, nasıl gidiyor abi?
Hayat bombok. Aslında benim bir şeyim var, telkinim var. Ben bu partiyi sevmem ama gerçi emekler ne der? Ben de emekliyim. Bu adam gelecek diyorum tekrar yerine. Biz bir şey istemiyoruz emekler olarak. Bize bu sene de para vermesinler. Yalnız elektrik, su, doğalgaz, S K, şeker fabrikalarını artık yeter, iade alsın kendine. Biz başka bir şey istemiyoruz. Bir de sağlığımızı gidelim, istediğimiz zaman muayene olalım. Çünkü yasa çıktı, çok tehlikeli. Neydi şu sağlıkçılar ayaklandılar. Ya onlar da bizim için, heh, bizim için büyük mücadeleler ettiler.
Aile hekimleri diyorsun.
Onlar da beceremediler. Şimdi ucu bize dokunacak. Her gittiğimizde bizden para alacaklar. Biz istiyoruz ki onu da almasınlar. Ama bize de bu sene para vermesinler. Beyaz yakalılara, işçiler, şey memurlara da çalışanlara da para vermeyecekler. Onlar da isterse küfür edeceğim. Yalnız bizim de şartımız koşacaklar. Başka bir şey istemiyor. Yoksa yandım Allah diyeceğiz. Saygılar, sevgiler.
İyi olmaz mı iki bin yirmi beş?
Ya yirmi beş zaten işte bizim olmadıktan sonra hiç olmaz. Zaten gideceğiz. Emekler olarak bizim patronumuzu bulacağız. Avukat mıymış neymiş onu göreceğiz, oraya götüreceğiz. Biz, biz emekler yoksa dangalağız. Gideceğiz. O reis, bizim reisimiz kim? Onlarla gideceğiz. Sarayda oturup konuşacağız tatlı tatlı. Orada bir karar verecekler. Başka bir sistemimiz yok.
Peki, teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Teşekkür ediyorum.
Hürmetler.
Sağ ol. Ablama soralım. Ablam nasılsın, iyi misin?
Teşekkür ederim, iyiyim, Allah razı olsun.
Bunca ömür hayat nasıl geçti?
Vallahi acıyla tatlı geçti işte yani.
Acısıyla tatlısıyla geçti.
Aynen, aynen öyle.
Nasıl, hızlı mı geçti, yavaş mı geçti?
Normal geçti. <laughs> Evet.
Normal. Ya bu yaşa nasıl geldim ya, Allah Allah, bunca yıl nasıl geçti dediğin olmuyor mu?
Evet, yaşıma yaşa geldim, ben çok şükür iyiyim yani. Hayır, hayır.
Olmuyor mu? Ya ne kadar, ne kadar çabuk bu ömür geçti demiyor musun?
Evet, aynen diyorum ama bazen söylüyorum, bazen de iyi değil bana.
Değil mi?
<laughs> Evet.
Peki ablam şey nasıl? Geçim durumları nasıl?
Çok şükür iyiyiz yani.
He?
Allah'ım çok iyiyiz. Allah olmayanlara versin, bizler çok iyiyiz.
Allah olmayanlara versin.
Amin, evet, evet. Aynen öyle.
Emekli misiniz?
Yok, eşim emekli.
Ee, nasıl e, yılbaşında emeklere zam yapılacak? Nedir beklentiniz?
Vallahi bilmiyorum. Eşime sormam lazım. Yani beklentimiz biraz yüksek istiyoruz yani.
İyi bir zam yüksek istiyoruz. Verirler mi?
Aynen öyle. Evet, evet, aynen öyle.
He? Verirler mi?
Bilmiyorum artık verirler mi vermezler bilmiyorum.
Nasıl iki bin yirmi beşe nasıl bakıyorsun?
Hiç iyi bakmıyorum.
Hı?
Bak iyi bakmıyorum.
İyi gelmez mi?
Aynen öyle.
Sıkıntılı mı?
Evet. Cumhurbaşımda olduktan sonra olmaz.
iki bin yirmi dört nasıl geçti peki?
<laughs> Söylemeyeceğim bir şey daha yok. Kalsın.
Demeyeyim diyorsun.
Hayır, söylemeyeyim bir şey.
Peki tamam.
Tamam.
Teşekkür ediyorum. Teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Abi, abi sen ne diyorsun?
Neyi?
He?
Neyi ne diyorum?
Abi hayat nasıl gidiyor?
Hayat çok kötü ya.
Bak yağmur başlıyor, çok seri konuşuyorsun.
Çok kötü, çok kötü, çok kötü.
Sıkıntılı mı?
Çok sıkıntılı ya.
E, iki bin yirmi beşte ne olur peki?
Yok, o daha beter oluyor. Bu iyi günler ya.
Daha beter oluyor. Buyur. Peki neden böyle oldu sence?
Ya niye olmasın? Sarayın giderleri, miderleri, dünya adam uçakta gidiyor, Amerika'ya gidiyor. beş milyon dolar, Rusya'ya gidiyor, bin kişiyle bilmem ne. Yani fuzuli harcamalar, bir de e, savaş harcamaları çok. Yoksa memleketimizde her türlü tarım var, hayvancılık var, her türlü imkanlar var ama bu imkanları değerlendirmiyoruz.
Değerlendirmiyoruz.
Evet.
Sıkıntı bundan kaynaklı.
Sık, evet. Yani ya avanta çok yiyorlar, avanta.
Avanta yiyenler mi var?
Çok hem de.
Abi avanta yemek suç değil mi peki?
E, suç değil olur mu?
E tamam da abi, he?
Ama o adalet olan ülkelerde suçtur.
Tamam da abi avanta yiyen olsa yargılanan olur yani.
E, yargılansa ne olur ki? Yargılanıyor ne olur?
Demek ki abi demek ki avanta yiyen yok.
Hayır, adalet yok.
Var mı avanta yiyen?
Avanta yiyen var.
Var.
Hepsi yiyor.
E olsa yargıla, yargılama olur abi.
E, yargılansa ne olur? Adalet mi var ülkede?
Yok mu diyorsun?
Ya yok, adalet de yok.
Sıkıntı diyorsun yani.
E, aynen. Ya ülkenin çivisi çıktı ya.
Çıktı mı çivi?
Ülke düzelmez kardeşim.
Bu kadar umutsuz olmasak abi.
Yok yok, düzelmez. Ben altmış yaşındayım.
Peki abi sence o zaman?
altmış yaşındayım. elli senedir siyasetin içindeyim.
Evet.
Yani son yirmi sene bu şekilde hiç görmedim. Babamız on lira beş lira verirdi okula giderken, o harçlıkta arabaya biniyorduk, yemeğimizi yiyorduk, bilmem ne yapıyorduk. Şimdi ne olur, çocuğa iki yüz lira veriyorum, bu ne diyor baba diyor. Ya oğlum kızım diyorum yani.
Doğru. Peki abi çözüm ne abi? Çözüm?
Ya çözüm e, yönetimin kökten değişmesi lazım.
Yönetimin ne? O zaman sen erken seçim mi diyorsun yani?
Ya erken se ya yönetimin ya erken seçim artık ne diyeceksen de şimdi yönetimin değişmesi lazım. Böyle köklü bir demokrasi, böyle köklü ama sosyal demokrat böyle böyle. Yani ülkesine düşkün olan, halkına düşkün olan.
O zaman par- parlamenter sistem mi istiyorsun?
Eski olsa iyi olur.
Eski sistemi mi istiyorsun?
E, tabii tabii.
O zaman daha mı iyi?
Ya istiyorsun değil şimdi.
Hı.
Ya ülkenin yani görünüyor ülkede ya. İstemek benim istemek de olmuyor.
Anladım abi.
Zor yani, ülkenin durumu çok zor.
Anladım.
Adam ya geçen şeye gittim. Bu yemek veriyor ya belediye. Ya bir gördüm, he, bir gördüm üç yüz kişi kuyrukta ya.
Kent lokantası mı?
Yazık ya. Eskiden e, hayır, alakası yok.
Ama belki lezzetli olduğu için gidiyordur vatandaş.
Ne alakası?
Ucuz olduğu için mi?
Ya ucuz olduğu için tabii, ne alakası var?
Belki te, belki te, belki belki temizliğine güveniyor.
Memleketi anlatıyorum.
Sen ne diyorsun abi?
O iyi, o iyi.
E, iyi mi?
Onun şeyi iyi.
Tuzu kuru mu abinin?
Ya memleketin eşkıyası bu ya.
Bu mu?
Herhalde.
Siz tanışıyor musunuz?
Tanışırız he.
Arkadaş mısınız?
O da Rizeli, ben de Rizeliyim.
Neresinden?
Ben ortasındanım, o Ardeşenlidir.
Ardeşen nedir? Ya bu Üsküdar'a geldik mi? Rizeli maşallah o kadar çok ki.
E kötü mü?
Kötü değil, ben de Rizeliyim.
E daha ne?
<laughs> Ben de Rizeliyim abi.
Ne sordun ha?
Abi sen hayat nasıl gidiyor?
Memleket. He.
İyi elhamdülillah.
İyi gidiyor. Emeklisin.
Emekliyim.
Nedir beklentin yılbaşında emeklilere zam yapılacak? Nedir beklentin abi?
Vallahi inşallah iyi bir para verirler.
İnşallah iyi bir para ver. Ne bekliyorsun? Senin beklentin ne?
Vallahi savaş olmasın ülkede.
Savaş olmasın.
Ekonomi bir şekilde düzelir.
Ekonomi bir şekilde düzelir abi, evet.
Irak, Suriye, etrafımızdaki tüm ülkeler herhalde.
Onlar gibi olmayalım diyorsun.
Yani Orta Doğu düzelse ülke düzelecek yani. Bütün yatırımlar savaşa gidiyor.
Orta Doğu, buradaki savaş olayları ekonomimizi etkiliyor.
Çok etkiliyor.
Etkiliyor.
Görüşürüz. Allah kolaylık versin.
Eyvallah abi, teşekkür ediyorum. Sağ ol. Abi merhaba.
Merhabalar.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkür ediyorum.
Abim hayat nasıl gidiyor?
Herkese göre farklı gidiyor. Ba- evet, bana göre normal.
Herkese göre farklı. Size göre nasıl? Bana göre normal. Abi Rizeliyiz değil mi?
Evet abi.
Abi yakandaki atkıdan anladım Rizeli olduğunu.
Evet, bize Güneysu.
Ya ya Güneysu. Evet güzel. Ben de Çayeli'ndenim abi.
Öyle mi?
Evet.
Güneysu.
Evet güzel. Abi iki bin yirmi beşe nasıl bakıyorsun?
İyisi. İnşallah ekonomik de düzelir. Hakikaten sıkıntı var, yok demeyelim.
Sıkıntı var.
Herkesin bir sıkıntısı var. elli binden maaş alsan yetmiyor. Çünkü gidiyorsun bir beyaz peynir alıyorsun üç yüz lira, iki yüz lira. E, ekonomi düzelirse
Peki neden bu hale geldi? Sebepleri ne sizce? Yani.
vallahi bu şey genellikle dünyada oluyor biliyorsun ama Türkiye'de neden bu hale geldik desem ne diyebilirim ki? Vallahi biraz da biz insanoğlu bizler yani diyelim ki işveren veyahut da iş satan artık yüzde yirmiye bakmıyor. üç yüz, yüzde dört yüz zam ediyor. Devlet de buna bir şey demiyor. Öyle diyelim. Veyahut da diyemiyor. Yani
Niye diyemiyor abi yani devletin yetkileri yok mu yani?
ya bana geliyor ki var tabii ki bana geliyor ama bunu yani kişi devlet kendi başına değil bana geliyor.
Hmm.
Bana göre. Çünkü hakikaten bakıyorsun ki bugün başka, yarın başka. Herkesin geliyor bir bakan veyahut da bir milletvekili oluyor bakan diyelim.
Evet.
Kafasına göre bir şey yapıyor, uygulama yapıyor.
Uygulama yapıyor.
O zaman ne oluyor? E, o yaşantımızı zedeliyor. Değil mi? Bana öyle geliyor yani, yaşantımızı zedeliyor yani. Başka düzelmesi de biraz zor ama ben zaman alır.
Zaman alır mı?
Bir şey söyleyeceğim belki yayınlayacaksınız, belki yanlış anlaşılır ama
Yok.
savaş geliyor. Biz savaşa gir gireceğiz öyle benziyor. Artı bize de savaş lazım. Yanlış anlaşılmaz.
Ne açıdan?
Ne atsan bir artık bize insanoğlu biraz kendimize gelmemiz lazım. Eskiden analarımız, babalarımız dağda inerdi, ayağına sarık derdiler. Tahta omuzunda tuz alırdı, köye çıkardı. Şimdi benim oğlum cebine yüz on lira telefon. Benim cebime on liralık diyelim. Ne olacak bu işler?
Artık oğul babaya tanımıyor.
Yani sıkı, gençlik sıkıntılı mı?
Çok sıkıntılı.
Gençlik sıkıntılı.
Gençlik ama maddi yönden bence değil. Yani ruhen belki sıkıntı olabilir.
Değil. Ahlaken.
Ahlaken, tabii ki ahlaken. Çünkü yani ne bileyim yani şu sokağa bir bakıyorsun ki yani yanlış anlaşılmasın, yatağa yatmayan, yatılmayacak derece herkes oraya geziyor.
Tamam da bu gençlerin anneleri, babaları, büyükleri biz değil miyiz? Yani hep onları suçluyoruz da.
Evet.
Acaba biz anne babaların, yetişkinlerin burada suçu yok mu?
Çok çok büyük suçu var. Esas ana babanın suçu var bence. Çünkü e, ben altmış yaşına girdim. Ben babam yani ayağımı uzatamazdım. Şimdi oğlum benim, benim ayağımı uzatabiliyor diyelim. Misal tabii baskı değil. Ama genellikle baktığın zaman bayağı bir sıkıntı var. Gençlik gitti.
Gitti.
Kolay kolay da düzelmesi bana göre zor.
Zor diyorsun.
Artık iman, şu kalbimizi biraz Allah'a yaslayacağız. Artık başka çare yok.
Peki, teşekkür ediyorum abi.
Ben teşekkür
Röportaj çekiyoruz.
Ne röportajı abicim?
E, senin hayatını.
Evet.
Nasıl gidiyor hayatın?
Elhamdülillah.
Elhamdülillah abi.
İyi gidiyor.
Evet abi.
İyi gidiyor abi.
Öğrenci misiniz?
Öğrenciyiz.
Öğrenciyiz abi.
Dersler nasıl?
Efsane.
Elhamdülillah abi.
Çalışıyorsunuz.
Çalışıyoruz.
Harika.
iki bin yirmi beşe nasıl bakıyorsunuz?
iki bin yirmi beş bomba gibi abi.
Bomba gibi geliyor.
Aynen öyle.
iki bin yirmi dört nasıl geçti?
Efsane.
Efsane geçti.
Abi bak.
Heh.
Yani burada illa her şey kötü diye neden vardır. Ben bu hayata pozitif bakan bir insanım.
Tamam.
Sabah uyandığında elini yıkayamayacak suyu olmayan insanlar var. Elini yıkayacak suyu olmayan. Her şeyimiz çok güzel yani. Her şeye kötü diyenlere de Allah yani bunun şükrünü nasip etsin.
Hidayet eylesin abi.
Aynen öyle.
Allah hidayet eylesin.
Şükretmeyi öğrenmemiz gerekiyor abi.
Allah şükür nasip etsin, şükür.
Şükür, şükür nasip etsin.
Aynen.
Yani her şeyimiz çok iyi. Yani çoğu şeyi eksik görüyoruz ama şu göz nimeti bile abi.
Peki eksiklik varsa o eksiklikleri gidermemiz gerekmez mi sizce?
Tabii ki
He?
Ki abi.
gerekir abicim.
He?
Eksik var
Tabii ki abi.
Eksiklik varsa eksiklikleri gidermek lazım.
tabii ki gerek. Aynen öyle.
Her şey kötü demek mümkün değil. Her şey iyi demek de
Değil.
Mümkün.
Evet.
mümkün değil.
Eksikler giderilmeli.
Değil mi?
Polyanacılık yapmayacağız abi.
He?
Yani polyanacılık yapmayacağız.
Polyanacılık yapmayacağız yani, değil mi?
Aynen öyle abi.
Bizim umudumuz gençlerde.
İnşallah abi.
Aynen inşallah abi.
Gençlerde. Öyle değil mi?
Öyle abi.
Aynen öyle abi.
Ya ama sizin geleceğe umutla bakmanız benim için çok önemli mesela.
Ben çok umutla bakıyorum abi. Her şey güzel olacak.
Ama sıkıntıları da görün isterim yani. Sıkıntıları da görün.
Sıkıntılar var, farkındayız ama düzelecek inşallah.
Yani. Mesela Türkiye'de gelir dağılımında bir adalet olduğunu düşünüyor musunuz?
Tabii ki hayır abi. Çok büyük.
Yani.
Üst tarafta iyi parayı yiyorlar. Her şeyin, herkes her şeyin farkında.
He. Yani.
Ama böyle sadece konuşmakla da bir şey olmuyor abi. Olmuyor diyenler de
Evet.
O zaman gençler kendilerini yetiştirecekler.
çalışacak. Aynen
Değil mi?
Herkesin sırası gelecek abi.
öyle abi.
He?
Herkesin sırası gelir elbet.
Yani gençler yetiştirecek çünkü umudumuz siz
Evet.
Aynen öyle.
gençlerde.
Aynen öyle abi.
Bizden bir cacık olmaz. Bizden geçti artık yani.
Yok estağfurullah. Yok abi, olur öyle.
Eyvallah.
Değil mi?
<laughs> Aynen.
Peki, teşekkür ediyorum gençler.
Eyvallah, biz teşekkür ederiz abi.
Peki, sağ olun. Sağ olun.
Kolay gelsin.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Eyvallah. Z dayıyı takibe alıyorlar. Z kuşağı.
Tamam Alın abi.
Değil mi? Peki, teşekkür ediyorum.
Aynen öyle.
Sağ ol.
Z dayıyı takip edin.
Takip edin. Söyle bakayım.
Z dayıyı takip edin.
Neden takip etsinler Z dayıyı?
Ee, kaliteli içerikleri var çünkü.
Neyi var?
İçerikleri çok kaliteli.
Kaliteli. İzliyor, izlemiş miydin daha önce?
Birkaç tane.
Birkaç tane izledin.
Hı hı.
Oradan notunu verdin diyorsun. Peki takipte misin?
En kısa zamanda edeceğim. Şimdi edeceğim hatta.
En... Tamam hadi bakalım. Hadi teşekkür ediyorum. Gençler kendinize iyi bakın. Tamam. Allah'a emanet olun. Sağ olun. Abi merhaba.
Ben konuşmuyorum abi.
Niye konuşmuyorsun abi? Dilin mi yok abi? Niye konuşmuyorsun? Derdin mi yok abi?
Yok yok şey derdim, derdim çok da konuşamıyorum.
He? Derdin çok. Neden?
Konuşamıyorum.
Ne?
Yok.
Mutluluklar ülkesi. Derdimiz yok.
Oo abi merhaba, nasılsın, iyi misin? Şöyle bir güleç yüz görmek ne güzel abi ya.
Allah şükür ben e, valla dünyaya bakarsan cennet gibi yerdeyiz.
He. Hı.
Ama yani devletten devlet sırtıma dayayayım, o bana her şeyi versin dersen ağlamak lazım. Ama ikisini
İnsanımız sırtını devlete mi yaslamak istiyor?
evet yaslamak, vergi vermeyeyim ama devlet de elektriğimi, suyumu versin, bedava versin, gazımı versin.
Vergi vermiyor.
Öyleyiz yani. Ben de ticaret yaptım hakikaten.
Her şeyi biz devletten mi bekliyoruz işte abi?
Hem de nasıl, hem de nasıl, hem de nasıl.
He?
Hep devlet yapsın. Ben hiçbir şey yapmayayım.
Niye mesela çalışanlar e, var, asgari ücretle çalışanlar var.
Evet. Çalışıyor.
İşte emeklilerimiz var.
Allah razı olsun.
Bunlar bunlar devletten mi bekliyorlar yani?
Tabii canım. Tabii. Ta, tabii. Hep devlete girmişler, bekliyorlar.
He? He?
Evet. Hep devletten bekleniyor.
Mesela bir emekli yıllarca pir, piri, primini yatırmış mesela.
Al. Emek, emekli tabii. Yatırmış.
O priminin karşılığını almış olmuyor mu?
Olmuyor. Bak şimdi ev, erken emeklilikler var değil mi?
He? Evet.
Yollarda şey ettiler, erken emekliler. Onun sırtından yeni eski emekliler maaş alamadı işte bak.
Kim bu kim bu adamları bu erken yaşta emekli etti abi?
Ya işte kendileri emekli ol, güle oynaya, güle oynaya.
Kim etti? Kimi? Abi kim etti işte onları?
Kendileri, herkes emekli olmak istiyor abi.
Erken yaş.
Herkes emekli olayım, maaşıma bakayım, oh yatayım derim.
He?
Onu biliyor.
Tam yatırdı, kimisi yarım yatırdı.
Herkes. Herkes abi. Herkes.
Maalesef.
Tamam da o adamları, o hak etmeyen adamları kim emekli etti abi işte?
Herkes kendi emekli oldu abi.
He?
Herkes
Herkes nasıl kendi emekli olur
Sana
zar, zar zor prim yatırdı.
abi?
Öyle böyle yatırdı.
sana fırsat verdi.
De,
Yatırmadı.
Sen hemen ben emekli
devletin bir
Yatırmadan.
olayım dedik de.
kuralı, kanunu, yasası yok mu abi?
Ya bu kadar çalan çırpana niye ses çıkarmıyorsunuz?
He?
Ya, evet.
Kimse yok.
Sigort, sigort çalan
Çalan çırpana niye ses, ses çıkarmıyorsun?
Niye?
çırpanı vicdanıyla,
Kim çaldı?
Çalan çırpan.
Gördün mü?
Ya vicdanına ya esnaf
vicdanıyla baş başa olacak. Bak
Çalanı çırpanı gördün mü?
ya, ya
vicdanıyla baş başa.
Sen gördün mü?
herkes yatırdı. Ne?
Çalanı çırpanı gördün mü?
Bu kadar gazete yazıyor, televizyon yazıyor, yalan mı yazıyor?
He, yazdı. Her habere inanma.
Ha?
Değil mi?
Şimdi bak bugün gazete yazdı.
Ayıptır be.
Ayıptır.
Ayıptır.
Belediyelerde Beykoz Belediyesi yirmi kişinin sigortasını yatırmamış.
Ayıptır ya. Nankör ya.
Ne haber?
Değil mi?
yirmi kişinin sigortasını yatırmamış.
Beykoz Belediyesi.
Beykoz Belediyesi ya bugün gazete yazdı. E bak sonra diyorsun ki kim emekli etmiş? Ya memur yatırmıyor. Düşün bak. Daha ne, ne olsun bu ülke? Ne, gene iyi ekmek su buluyoruz. Ben ona şükrediyorum.
Peki teşekkür ederim.
Almanya'dan mı geliyorsunuz?
Almanya'dan geliyoruz abi.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk abi.
Ne zaman geldiniz?
Ne zaman geldik? Ne zaman geldik? İki gün oldu abi gelelim.
İki gün oldu gezmeye geldiniz.
Evet. Ez gezmeye geldik.
Maça falan mı geldiniz yoksa?
Yok maça gelmedik, gezmeye geldik.
Maça gelmeye geldiniz.
Aynen. Food turu yapacağız.
Senede kaç defa geliyorsunuz?
Abi senede bir, bir iki kere geliyoruz.
Az değil mi abi?
Niye? Kaç kere gelelim abi?
Bir dört beş defa gelin abi.
Yok yetiyor abi iki kere.
Yeter mi iki defa?
Yeter iki kere.
Yetiyor. Nasıl Almanya'da durumlar nasıl?
Yetiyor. Allah'a şükür iyi.
İyi. Bir sıkıntı yok mu?
Yok Allah'a şükür yok.
Tamam da Almanya'da bir, do, bir, bir tane domates otuz euroymuş öyle.
Çalışan çalışan yaşayabiliyor. Yok öyle bir şey yok.
Tamam da bu mikrofonlara söylediler, biz bilmediğimiz için size soruyoruz. Almanya'da bir domates otuz euro mu?
Yok öyle bir şey yok abi. O abartılı, yalanlı olanları. Yani burada birisi kilosuna, patlıcan kilosuna kadar ya veya domatesin kilosuna kadar. Bilmiyorum ne kadar.
seksen lira dedi geçen bir vatandaş patlıcanın kilosu.
Abi ben bir gün gördüm yirmi otuz lira. Şimdi ben şimdi sen kameranın önüne karşısına çıksam sana seksen lira dersem o zaman insanlar seksen lira.
Hmm. Hayır hayır seksen liraya inanıyorum, doğrudur yani.
Onu bilemem abi, ben burada yaşamadığım için.
Burada burada.
Şimdi ben senin kamera, kameranın karşısına çıkarsan desem kilosu otuz euro desem tamam mı?
Burada. Evet. Eyvallah.
Ee, o zaman dışarıdaki yurt e, şey e, yurt içindeki olan insanlar otuz euro inanır abi.
Sen orada mı doğmasın?
Doğma büyüme oralıyım abi.
Doğma büyüme oralısın. Peki Türkiye'ye dönmeyi düşünür müsün?
Abi neden düşünmeyeyim? Yani memleketim evet.
Memleketim diyorsun. Düşünürüm diyorsun yani.
Düşünürüm evet. Hani işim gücüm bir şey, evim olsa veya hani e, düzen düzenimi kurabilsem dönerim.
Bir düzen kurabilsem dönerim diyorsun yani.
E şimdi gençim, orada çalışıyorum, orada doğma büyümeyim arkadaşlarım.
Ben dön anlamında söylemiyorum.
Yok ben dön diye demiyorum abi.
Sadece fikir olarak öyle bir fikrin var mı yani?
Ya dönerim diye sonra hani emekli yaşlarında dönerim. Ben anne <clears throat>
Ben merak ettiğim şu, bir kısım Almanya'dan veya Hollanda'dan, Fransa'dan gelen vatandaşlar ya işin farkında değiller.
Hı hı.
İşte siz burada krallar gibi yaşıyorsunuz Türkiye'de, biz orada çok ciddi sıkıntılar yaşıyoruz diyorlar.
Abi şimdi abi şimdi ya sıkıntı yaşayan da var, yaşamayan da var, çalışan da var, çalışmayan çalışmayanlar da var.
Öyle mi? Çok mu sıkıntı yaşıyorsunuz Almanya'da?
Çalışırsan yaşarsın, çalışmazsan yaşamazsın. Burada da öyle abi, çalışan yaşar, çalışmayan yaşamaz. Şimdi doğruları konuşmak lazım.
Şimdi biz zaten çalışmayanları zaten onları eledik abi. Çalışmayanlarla bizim işimiz yok. Biz çalışanların derdini soruyoruz.
Evet abi. Abi çalışanlar yaşar.
O Almanya'da çalışırsan bir sıkıntı yaşıyor musun?
Yaşamazsın abi. Ama şimdi
E tamam da burada çalışan sıkıntı yaşıyor işte. Mesele burada.
abi ben bilemem onu. Sizin burada sizin yaşa.
He sen tabii bilmiyorsun.
Dediğim gibi abi. Az hani domates e, davasına dönelim. Domatese dedin ya abi.
Sen patron musun orada çalışan?
Yok patron çalışanım abi.
Sen bir çalışansın.
Fabrika çalışan.
İki defa Türkiye'ye yılda gelebiliyorsun.
Evet abi.
Buradaki bir çalışan iki defa Almanya'ya gezmeye gidebilir mi?
Dediğim gibi abi onu bilemem. O sizin.
Gidebilir mi?
Bilemem abi.
Bak bilmediğin konuda bilmiyorum diyorsun, seni tebrik ediyorum.
Ben sizin ne kadar... Abi dediğim gibi bilmiyorum.
Ben bilmiyorum diyorsun abi, ne güzel.
<laughs> Ne diyeyim abi? Sen o konuya dönmek istediğim gibi dava dediğin gibi birisi otuz, otuz euro diyorsa gelip birisi bana karşısına çıkarsa kilosuna yüz elli T L derse yurt dışındaki yani benim Almanya'da yaşamım yüz elli T L alırım yani. Ben fiyatı bilmiyorum çünkü. Yani normal bir şey.
Peki.
Ayhan abi.
Sormak istediğim şey var mı?
Teşekkür ediyorum.
Anlatayım.
Teşekkür ediyorum.
Çok saçma bir soru. O adamın orada sen bir e,
Bir kanal kur. Bir kanal kur. Sen saçma soru sorma.
Yok sor, sıkı.
Adam gibi git soru sor.
Yok abi buyur sor.
Oradan da bizim kafamızı karıştırma.
mesela Almanya'da ne meslek yapıyorsun?
Sor buyur.
Türkiye'deki iyi bir meslek sahibi olan sonuçta buradan kalkar abi Almanya'da gider, İtalya'da gider. İyi meslek sahibinden bahsediyorum. Ama bir asgari ücretli, bir asgari ücret meslek sahibinden ben bahsediyorum.
İyi meslek sahibi ne demek abi? Tamam abi.
Meslek. Bir meslek sahibi Almanya'dan buraya gelebiliyor mu rahatça? Şey, e, asgari ücretli. Gelemez.
Onu bilmiyorum dediğim gibi bilmiyorum abi.
Gelirse de parası otuz beş lira diye gelebilir. Ama birim fiyatına vurursan gelemiyor.
Abi ben dediğim gibi doğuma yani al, su kanafer tesisatçıyım ben.
Abi onların durumu, onlar meslek sahibi, onlar iyi paralı.
Sanatkarsa parayı para değil mi?
Efendim?
Ya kalifiye elemanlar.
Kalifiye elemanlar.
Ya orada ben meslek yaptım abi şimdi şey.
Abi işte meslek sahibi
Neyse tamam, teşekkür ediyorum.
Yani. <laughs>
Türkiye'de gider, onu anlatmak istiyorum.
Teşekkür ediyorum. Tamam.
Tamam.
Almanya'ya selamlar. Tamam, sağ ol.
Aleykümselam.
Sağ ol. Gel. Gel. Sen sen belirle konuyu, gel.
Abi babama selam söyle.
Söyle söyle.
Babam ellerinden öpüyorum. Ünal Yılmaz'a selam.
Baba parası mı yiyorsun?
Yok baba parası yok.
Doğru söyle.
Babam Yozgat'ta.
Babaya selam söyleyince.
Baba, babam Yozgat'ta. Emek, emekli oldu döndü.
Baban Yozgat'ta. Peki babana yardımcı oluyor musun?
Yok o Allah'a şükür durum iyi.
Durumu iyi mi?
Durum iyi.
Babanın durumu iyi.
Allah'a şükür.
Baba parası da yemiyorsun.
Yiyemiyoruz.
Ay, iyi tamam. İyi, babaya selamlar buradan Yozgat'a.
Eyvallah. Tamam. <laughs> Eyvallah, Allah razı olsun.
Tamam. Eyvallah, sağ ol. Abim merhaba.
Bilmem ben abi.
Nasılsın, iyi misin?
İyiyim valla, sağ ol.
Abim hayat nasıl gidiyor?
Hayat kötü.
Alışverişten mi çantayla?
He, alışverişten geldim.
Ne e, nasıldı fiyatlar?
Fiyatlar uçmuş, alacak bir şey.
Uçmuş mu?
Bir şeyin yanına uğramıyorsun. Paramız pul oldu. Paramızı pul ettiler. Paramızın değeri kalmadı. Böyle bir şey olur mu ya? on liraya aldığım şey iki yüz lira. yirmi liraya aldığım şey dört yüz lira, beş yüz lira. Bu nasıl bir şey ya? Bizim paramız ne oldu böyle ya? Allah Allah.
Abi iki bin yirmi dört nasıl geçti?
iki bin yirmi dört nasıl geçti abi? Zamlarla geçti.
Zamlarla geçti. iki bin yirmi beş nasıl gelir?
Tabii iki bin yirmi beş daha kötü gelecek.
Daha kötü.
İnşallah iyi olur ama iyi olacağına benzemiyor.
Abi tamam da iki bin yirmi dört kötüydü. iki bin yirmi beş daha kötü gelirse bizim halimiz ne olur abi?
Bizim halimiz ne olacak? Bizim halimiz bitti artık. Biz bitmişik.
Sen emeklisin sanıyorum.
Yok, emekli değilim vallahi.
Değil misin?
Yok.
E bu geçimini nasıl sağlıyorsun?
Geçimin işte bir şeyler satayım.
Bir şeyler e, satmaya çalışıyorsun.
He, satmaya çalışıyorum. Bir de şey, çoluk çocuk onlar da onlar da benden beter baba.
Çoluk çocuk yardım ediyor mu? Onlar yardım edemiyorlar mı sana?
Ya adam nerede yardım edecek onlar bana? Kendini geçindiremiyor. He, haydi kolay gelsin.
Peki, teşekkür ederim abi. Sağ olasın. Merhaba.
Merhaba abi.
Evet, değil mi? Nasılsın, iyi misin?
İyiyim abi, sen nasılsın?
Ha- hayat nasıl gidiyor?
Nasıl gitsin abi, böyle çalışıyorsun?
Öğrenci misiniz?
Aynen.
Öğrenciyiz abi.
Öğrencisiniz. Dersler nasıl?
İyi abi.
Ortalama abi, nasıl olsun, iyi işte.
Anneyi babayı üzmüyorsunuz değil mi?
Yok abi, estağfurullah.
Üzmüyorsunuz.
Yok abi.
Ee, geçim durumları nasıl ailenizin?
İyi abi, öyle bir şeyler
Çok şükür abi ya.
Sıkıntı yok.
yapıyoruz. Aynen.
Çok şükür.
Tamam.
Sıkıntı nasıl yok ya?
Peki.
Abi onların sıkıntısı yok. Yani kendilerinin sıkıntısı yok.
Ha tamam.
Peki ge- genele baktığın zaman nasıl görüyorsun peki?
Sıkıntı var abi ya normalde. Normalde sıkıntı var. Abi genele baktığım zaman hiç iyi görmüyorum.
Yani iki bin yirmi beş mesela nasıl gelir?
Ateşli gibi geliyor abi.
Ateşli mi gelir?
Aynen, biraz sert gibi.
Ka- kaç derece ateş? Kaç derece?
Sert abi biraz.
yirmi beş derece çok bir ateş değil ki yani.
Kaç olmasını istiyorsun abi?
He? kırk, kırk olunca, kırk bir olunca biliyorsun ateş yüksek olur ya.
Tamam.
He?
Biz sert bekliyoruz abi iki bin yirmi beş.
iki bin yirmi beş sert bekliyorsunuz.
Evet abi.
Mehmet Şimşek öyle demiyor ama daha iyi geliyor diyor iki bin yirmi beş.
Abi hep öyle diyorlar ya.
Yok abi ya.
He?
Daha belimiz doğrulmaz abi bizim.
Hep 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 öyle diyorlar abi.
Doğrulmaz mı?
Hep öyle diyorlar.
Neyse biz umudumuzu yine de yitirmeyelim ya.
Aynen abi.
Tamam gençler. Geleceğe, geleceğe umutla bakın.
Abi bu hangi kanal?
Z dayı.
Ümit başarmanın yarısıdır.
YouTube'a mı atacaksın abi?
He?
Sana abone olacağım abi.
Tamam ol bakalım. Z kuşağının dayısı. Gel. Merhaba, nasılsın, iyi misin?
Merhaba abi, nasılsın?
Şükürler olsun. Sen nasılsın, iyi misin?
İyiyim abi, ben de ne yapayım, uğraşıyoruz.
Hayat nasıl gidiyor?
İyi gidiyor abi, böyle Üsküdar'a geldim.
Üsküdar'a geldin.
Aynen.
Nereden geldin?
Kadıköy'den geldim abi.
Kadıköy'den.
Aynen.
Millet buradan Kadıköy'e gidiyor. Sen Kadıköy'den Üsküdar'a geliyorsun.
Abi ne yapayım, buraya geldim.
Değişiklik olsun.
Aynen.
He?
Aynen öyle.
Tamam.
Güzel abi buralar siz.
Güzel. Sen çalışıyor musun? Öğrenci misin?
Ben çalışıyordum. Kolumu kırdım, iş kazası geçirdim.
Geçmiş olsun.
Evet. Şimdi e, yeni bir işe gireceğim hayırlısıyla. Öncelikle abi bence e, hani muhalefet muhalefet değil.
Hı.
Ben iki defa oy verdim muhalefete. Şu an pişmanım. Bir daha da vermeyi düşünmüyorum. Çünkü insan gibi adam gibi muhalefet yapılmıyor.
Bundan sonra iktidara mı oy vereceksin?
Yok, iktidar da vermeyeceğim abi.
Ona da vermeyeceğim, muhalefete de vermeyeceğim. Kime vereceğim?
Muhalefete de vermeyeceğim. Direkt vermeyeceğim abi direkt.
<laughs> Hiç kimseye mi vermeyeceğim?
Aynen, şu an düşünmüyorum abi. Belki Zafer Partisi olabilir.
Böyle umut veren bir e, muhalif şey parti görmüyor musun?
Zafer Partisi olabilir abi.
Zafer Partisi olabilir diyorsun.
Aynen, Zafer Partisi olabilir. Bence en büyük sıkıntı ekonomi şu anda. Hani ben çalıştığım zaman bana yetiyordu abi.
Ekonomi.
Ben on, yirmi yedi, yirmi lira maaş alıyordum. Hani bana yetiyordu ama ben ha, ailemle kalıyorum.
Ailenle kalıyorsun zaten değil mi? Anne babayla kalıyorsun.
Aynen ailemle kalıyorum.
Bekarsın sana.
Bana yetiyor, artıyordu bile. Çünkü ben tek başımayım hani.
Evet.
Ama evi geçindiren için sıkıntı. Zaten bizim orada kiralar on beş lira.
Ev evet.
Zaten o, on, en düşüğü on beş lira.
En düşüğü.
E sen on yedi lira aldın, on beşi kiraya nasıl olacak abi bu iş? otuz bile alsan bence yetmez. Ben diyorum ki abi muhalefetim
Nasıl iki bin yirmi beş nasıl gelir?
iki bin yirmi beşte bence asgari ücret yirmi iki yirmi üç bandında olur. Kiralar da abi yirmi beş olur, bu sefer daha kötü olur. Çünkü e, iyiye gitmez abi.
İyiye gitmez diyorsun yani.
Hani Allah'tan abi, Allah'a şükür biz kirada oturmuyoruz ama yine sıkıntı. İnşallah abi muhalefet daha iyi olur. Hani adam gibi muhalefet yaparlar.
Yırtıcı bir muhalefet mi istiyorsun? He?
Aynen, yırtıcı bir muhalefet istiyoruz.
Yırtıcı bir muhalefet istiyor. Evet.
Gençler olarak yırtıcı bir muhalefet istiyoruz.
Evet.
İnşallah da olur, ne diyelim.
İnşallah. Peki.
Ama Cumhurbaşkanımızı da ben seviyorum yani.
Evet.
Sıkıntı yok oradan da.
Peki.
Abi ben iyiyim abi, teşekkür ederim.
Delikanlı nasılsın, iyi misin? Senin için hayat nasıl gidiyor?
Yani çok iyi de değil, çok da kötü değil ama Yani bir ayakta durmaya çalışıyoruz. Ben on altı yaşında bir lise öğrencisiyim.
Lise öğrencisisin. Evet.
Evet, lise öğrencisiyim. Tiyatro okuyorum. İşte ek iş yapmaya çalışıyorum. Part time işe gidiyorum.
Ailene destek olmaya mı çalışıyorsun?
Aileme destek olmaya çalışıyorum. Kendime de aynı zamanda bütçe ayırıyorum.
Okuduğun halde aynı zamanda çalışıyorsun part time.
Evet. Evet. Yani hafta sonlarını, hafta içi okula gidiyorum.
Tamam mı? Benim gibi dayılar diyor ki bu gençler iş beğenmiyor, gençler tembel, gençler işte iş yapmıyor falan diyorlar ama sen çalışıyor musun?
Ya abi bence gençler çalışıyor. Ya bir azınlık mı diyeyim, yüzde ellisi mi diyeyim? Ya çalışmıyor, serseri onlar abi.
Vardır yani, değil mi? Öylesi de var ama böylesi de var.
Çok serseri yani <laughs> var.
Değil mi? Senin gibi çalışan da var.
Yani var abi de yani bu kurallar, eğitim sistemi işte adalet sistemi olsun. Yani düzenli bir şekilde yani işlense aslında bir güzel şeyler olur. Halk açısından bir düzen olur.
Umutlu musun gelecekten?
Şu an mutlu değilim ama işte yeni seçimler olursa, muhalefet değişirse
O zaman sen e, seçim istiyorsun, öyle mi?
evet. Yani değişim istiyorum.
Değişim istiyorsun yani. Peki. Teşekkür ediyorum.
Bir şey değil.
Sağ ol. Nedir senin beklentin iki bin yirmi beşten?
iki bin yirmi beş çok kötü olacak. Çok büyük zamlar gelecek. Ee, çok büyük zam-, zamlar gelecek. Bu esnaf istediği gibi zam yapıyor. Ne bunlara hapislik var, ne büyük bir para cezası var. Çok kötü olacak. Emeklilerin durumu kötü, daha kötü olacak. Asgari ücretlinin durumu kötü, daha kötü olacak. Bu esnaf e, iki bin, üç bin lira mı bir emekliye veyahut asgari ücretliye misal veriyorum zam yapacak. Esnaf peşine, e, o zam cebine girmeden zam yapacak, zam yapacak. Senen esnaf fiş kullanmıyor, e, vergisini ödemiyor, fiş yazmıyor. İyice zam yapacak. Emeklinin asgari ücretinin aldığı para, e, cebinden sıfırlanacak, yok olacak. iki bin yirmi beş çok kötü olacak. Erken seçim değil, hemen seçim olması lazım. Özgür Özel'e sesleniyorum. Hemen erken seçim. E, hemen erken seçim. Çok kötü durumda. Emekliler çok kötü durumda. Emeklileri dilenci durumuna getirdi. Dilenci etti. Asgari ücretliler kötü durumda. Bu çalışanlara en az veriyor kırk bin lira. Emekliye niçin vermiyor? Bu bir sö-, ta-, tabir vardır. Tayyip Erdoğan emekli düşmanı, asgari ücretli düşmanı. Böyle bir adalet olmaz. E, yirmi dört senedir bizim başımızda. Artık, artık yeter, yeter. Tayyip Erdoğan istifa et, istifa et. Halk sokaklara dökülecektir. Çekilmez hale geldi. E, köpek yaşamayan bir ev o yirmi beş otuz bin lira. Köpeğin durmayacağı, yaşamayacak ev yirmi beş otuz bin lira. Bu emekli ne yapacak? Bu asgari ücretli ne yapacak? Yaşanacak durumumuz yok. Çok kötü durumdayız. Bu halk çok kötü durumda.
Peki. Tamam.
Teşekkür ediyorum.
Ben